Kylie dudak challenge. Bu ne lan? Bismillahirrahmanirrahim. Bülent Ersoy gibi oldum lan. Bismillahirrahmanirrahim.
Bir karamel macchiato alabilir miyim?
Michael gel bir seveyim gel. Dur. Dur dur dur. Şşş, gel. Sivas'ın ta amına koyayım.
Murat odanı topla.
Ya temizlikçi gelmeyecekti, ne yapıyorsun sen?
Olsun, temiz görsün.
Sen harbi manyaksın.
Sonunu çıkar. Bırak kirli.
No way.
Telefon tuvalete düştü. Hemen bir telefoncuya götürdüm. Dedi ki telefon nereye düştü dedi. Hani tuvalete düştüyse alamayacağım dedi. Ben dedim ki yok abi işte suyun içine düştü dedim. Telefonu şuradaki suyunu çekti ağzıyla.
Ben ateistim.
Allah yoksa şu dağları kim yarattı?
Doğru.
Erkeksin sen, abartmıyor.
Ankara hangi bölgededir? Berat?
Türkiye.
Müzik dinliyorum, git başka yerde kıl.
Öyle deme yavrum.
Of ya.
Allah'ım kızımı ıslah eyle.
Gel beri yar gel beri. Düne kodumun berberi. Çabuk aşık beni yoksa yerim seni.
Abi benim ilk oluyor, birazcık heyecanlıyım.
Hiç sıkıntı yapacak bir şey yok. Sağdaki gaz, ortadaki fren, soldaki de debriyaj.
Eyvallah. Aynen. Evet. Tamamdır. Üçünü aynı anda basarsam ne olur?
Ekran görüntüsü olur kardeşim.
Nasıl yani abi?
İn aşağı.
Niye abi?
İn aşağı oğlum. İn.
Türkiye'ye giriş yapan araçların dezenfekte edildiğini de yeni...
O arkamdaki sertlik ne? Telefon.
Bizim sorumuz en son ne zaman ağladınız?
La güldüğümüz yok ki zaten.
When will I die?
İki durum söylesen. Hoş geldiniz. Ne yapılacaktı?
Saç kesimi yaptıracağım.
Hmm, bu benim makasım değil ama en son senin saçını kim kesti?
Bu senin makasın abla.
Hayır, bu benim makasım değil. Kim kesti en son senin saçını?
Sen kestin abla.
Emin misin?
Eminim abla.
Bu benim makasım değil ama ee, biz buna bir de fön atalım.
Sadece saç kesimi abla.
Şuraları da güzel boya.
Abla sadece saç kesimi abla.
Bıyık da mı alınacak?
Abla sadece saç kesimi abla.
Lazım oldu mu hiçbiri del...
Aa, İstanbul'a ayılar basmış.
Doktor yok mu? Bir İstanbul beyefendisi bayıldı.
Ben erkeğim. Ben savaşçıyım. Ben yıldızım. Ben meraklıyım. Ben taraftarım. Ben babayım. Ben eleştirmenim.
Ben orospu çocuğuyum. Bu ne? Eyvallah abi. Çok teşekkür ederim.
iki kere iki?
Evet.
dört kere dört?
on altı.
on altı çarpı yirmi beş?
Anasının ama hocam bire gidiyorum ben, bire.
Kolay gelsin. Karaköy'e gideceğiz. Ne oldu ya? Niye öyle nefes verdin ya abi? Ben otostop mu çektim acaba? O bildiğin taksideyim. İşim var diyorsan ineyim ben. Abi sırf sen trip atma diye ben beş liralık geri yürüdüm, öyle bindim. Vites topunda sıktın, şimdi mesleğimi soracaksın. Ve ben sana hangi mesleği söylersem söyleyeyim en kötü meslek sizinki tribine gireceksin. Dünyaların yıkılacak ya. Böyle dert kazandıkça ereksiyon oluyorsunuz. Daha geçen muhasebeciyim dedim.
Ah, oturduğunuz yerden para kazanıyorsunuz.
Sen amuda mı kalkıyorsun taksiyi sürerken? Sen de oturuyorsun. Şu en kötü meslek bizimki tribine girmeyin ya. Geçen binenlerden birisi umumi tuvalet bekçisiyim demiş. Ona da burun kıvırmışsın. Kıskandığınız şey yok. O adamın dükkanına sıçıyorlar. Herkese mi isyan ya? Karaköy'e gidelim diyorum. Of of kaf kef. Tamam bas, senin dayınları ziyarete gidelim.
Diyor ki bu ilişkiye değer vermiyorsun. Kızım ne yaptım diyor. Vermiyorsun. Kızım ne yaptım diyor. Vermiyorsun. Ya ne yap?
Pedere dedim ki ben bu Gizem'i seviyorum dedim, vurdum kapıyı çıktım. Sikerim Gizem'i gide sen.
Baba vurma baba.
Çıktı. Geldik yoktu abi. Geldik yok. Ulan on üç saattir evde bekliyorum. Bir dakika markete gittim. Onda mı geldiniz?
Yaşında çocuğun beyni içinde olan beyinsiz.
Beni on yaşında mı? İftira. üç yaşındaki çocuğun beyni var bende. Haddini bil.
Sen kimin evine gidiyorsun? Hoş geldin, terlikleri gide batırma. Ya gel. Ver kartı ver. Tamam, ben bunun borcunu kapatacağım, bir daha da kullanmayacaksın. Demek ki kullanmayı beceremiyorsun. Biz sana para gönderdik mi gönder. O zaman defol git, onu kimle yediysen ona git. Babam öder sanıyorum. Bok öder senin baban, tamam mı? Şerefsiz herif. Besledim büyüttüm yeter buraya.
Amına siktiğimin oğlu, senin ananı avradını sikem ben, yolunu sikem senin.
Osman Kokak, Osman Kokak. <laughs> Orospu. Wow! Ağzına sıçtı mı veleti? Bakım Ali ile Şemile ayrıldı. Ben seni anne. Bakmıyor orospu. Wow! Fake attım aç. Osman! Sen akıllı çocuk, in aşağı. Siktir kaltak. Sen Enes Batur izliyor böyle yapıyor. Enes abime laf atma oç. Merhaba, zengin misin?
Ee, evet.
Ha, tamam, ben de fakirim. Biz sev olalım mı?
Neden ki?
Çünkü bu bir Türk dizisi sersem. Şimdi başıma kötü bir şey gelecek ve kurtaracaksın, tamam mı beyinsiz?
E, tamam peki.
Ne yapsam ne yapsam? Heh, yola atlayacağım. Aa, yola atladım. Beni kurtaracak bir mağara adamı yok mu? Aa, şu an yaman.
Ah, kaslarımla yakaladım.
Na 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 na. Na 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 na.
Şimdi öpüşecek miyiz?
Annem kızar bay.
Tamam.
Hadi o zaman Acun T V Milli Marşı'nı okuyalım. Paramız bok gibi. Her yerde jipler var. Dominik zaten bizim. Oo, yaşasın T V sekiz.
Tamam değil mi? Anne öldüm, yeter artık. Yok, böyle olmadı. Koltukla masanın bir yerini değiştirelim.
Allah'ım yarabbim.
Tamam mı? He, böyle de güneş kapandı. Koltuğu köşeye diksek mi? O benim de aklıma geldi de yer çekimi var. Nasıl oturacağız? Yer çekimi düşeriz doğru.
Benimle gel, gülümse gel. Hayat bazen zor olsa da yine güzel.
Excuse me, Mister Officer. I have got a one pencil. Yes, I don't.
Kaçlısın? doksan. bin dokuz yüz doksan mı? Yok, iki bin doksan. Gelecekten dünya barışı için gönderdiler beni. Yavşak.
Bu adadaki bütün kötülükleri, bütün yağan doluyu, yağmuru, her şeyi bile benden biliyorlar. Hakan'dan biliyorlar.
Kesinlikle küfür etmeyeceksin.
Annen sana küfür etme dedi. Orospular. Annen küfür yok. Orospu. Ananın amı.
Şşş, ne oldu hayırdır? Ayrıldık. Ayrıldınız ha? <laughs> Sıçtım ağzına. Ne izleyelim, gel açayım sana bir şeyler.
Karayip Korsanları'nın yeni filmi.
Neyine lan senin Karayip Korsanları? Açıyorum. Not seni seviyorum. İzle. İyi izle. Bunu ağlatmak lazım. Böyle olmaz. Şşş, bir şey diyeceğim. Aynı size benzemiyor mu ya bunlar? Evet, bize benziyor. <laughs> Oy oy oy, nasıl ağlıyor bak bak, oh ağla ağla ağla. Gel biraz da buralarıma ağla. Ağla bebeğim. Ah, gözyaşlarını yalamak istiyorum. Ah, ağla. Ah, çok güzel. Ah, ah, ah. Şşş, nereye öyle? Bir dondurma almışım. Salya sümükle nasıl gidiyor biliyor musun? Muah, bir de yabancı dizi açarız. Oh, üç hafta evdeyiz.
Barıştık biz, akşam yemeğe çıkacağız. Hazırlanmam lazım. Hadi oyalama beni.
Ne demek barıştık ya? Hop gel bir gel. Konuşmamız lazım. Alo bak bir. Üstüme de bunu alayım. Alo efendim. Ne diyor, ayrılalım mı diyor yine, ne oldu? Annem geri zekalı. Tamam, annenle babanın arası nasıl onu sor bakayım bir. Ne yapayım kızım, kalacak yerim yok Allah.